Sistemler, birden fazla cismin bir arada hareket ettikleri durumlardır. Bir araba ve üzerindeki K cismi A şeklinde olduğu gibi durur, durgun iken yerdeki X ve araçtaki Y gözlemcileri K cismini durgun olarak gözlemler. Araba B şeklindeki gibi A ivmesiyle hareket ettiğinde K cismi ile araç arasında sürtünme yoksa K cismi yere göre eski konumunu korur. Dolayısıyla X gözlemcisi K'yı duruyor olarak görür. Y gözlemcisi ise araba ile birlikte A ivmesiyle artı X yönünde gittiği için K cismini geri yönde A ivmesiyle gidiyor gibi algılar. Unutulmamalıdır ki K cismini etki eden net kuvvet sıfırdır. Sürtünmesiz bu düzenekte K cismi eğer yatay bir iple araca bağlı ise araç A ivmesiyle hızlanırsa ip K cismini T gerilme kuvvetiyle çekecektir. Burada hem aracın hem de K cisminin ivmesi eşittir. T eşittir M çarpı A yazılır. Örnek bir. Yerde ve cisimler arasında sürtünmenin olmadığı düzenekte kütleleri iki kilogram ve üç kilogram olan K L cisimleri yatay düzlemde şekildeki gibi durmaktayken yatay on beş Newton'luk bir kuvvet L cismine uygulanıyor. K cisminin ivmesi ve L cisminin ivmesini hesaplamamızı istiyor. Sürtünme olmadığı için K cismini hareket ettirecek herhangi bir kuvvet olmaz. Olduğu yerde düşecektir. Dolayısıyla K'nın ivmesi sıfır olacaktır. L ise F net eşittir M çarpı A formülünde on beş Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisinde beş metre bölü saniye karelik ivmeye sahip olacaktır. Cevap C. Örnek iki. Sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde büyük M kütleli araba üzerindeki P cismi arabaya iple bağlıdır. Arabaya F eşittir altmış Newton'luk kuvvet etki ettiğinde ipte T büyüklüğünde gerilme kuvveti oluşuyor. T gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Öncelikle F eşittir M toplam çarpı A sistem yazıyoruz. altmış Newton'luk kuvvet toplamda on iki kilograma ivme kazandırıyor. Sistemin ivmesini buradan beş metre bölü saniye kare olarak buluyoruz. Daha sonra P cismine baktığımızda buna beş metre bölü saniye karelik ivmeyi kazandıracak olan kuvvet ip gerilmesidir. T eşittir M çarpı A. Kütlemiz iki, ivmemiz beş. Buradan ip gerilmesini on Newton buluruz. Cevap C.
Bir araç içinde aracın tavanına asılmış cismin hareketinin incelenmesi. A şeklinde araç durmaya devam ederken M kütleli cismin tavana bağlı olduğu ipte T eşittir M G kadar gerilme kuvveti oluşur. Aşağıya doğru ağırlık, yukarıya doğru ip gerilmesiyle dengelenmiştir. B şeklinde araç A ivmesiyle artı x yönünde hareket ederken M kütleli cisim yere göre geride kalmak durumundadır. Ancak ipte iple bağlı olduğu için ip onu çekecek, T gerilme kuvveti oluşacak. T ve G ağırlığının bileşkesi F kuvveti etkisinde ivmeli hareket yapacaktır. Burada cismin dengede olmadığını unutmayınız. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeyiz çünkü ivmesi var. Cisim araca göre durgundur ama araç ivmeli hareket yaptığı için cismin de ivmesi artı x yönünde A kadardır. Öyleyse cisme net F eşittir M A kadar kuvvet etki edecek. Ayrıca vektörel olarak baktığımızda T ip gerilmesi ve G'nin vektörel toplamı F eşittir M A'ya eşittir. Açının tanjantına baktığımızda karşı bölü komşudan A bölü G eşitliği yazabiliriz. Örnek üç. Bir araba A ivmesiyle hızlanırken tavanına asılı M kütleli cisim şekildeki gibi araca göre durgun oluyor. Buna göre A ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir deniliyor. İp gerilmesi T, M kütlesini çekmeye çalışıyor. Bunun aşağı doğru M G ağırlığı var. Bu da M kütleli cisme M çarpı A eşitliğinden ivme kazandırıyor. Açının tanjantına baktığımızda karşıda M A, komşuda M G var. Tanjant otuz yedi, üç bölü dört. A'yı bilmiyoruz. Yer çekim ivmesi on. Buradan sadeleştirme yaptığımızda on beş bölü iki ivme büyüklüğünü elde ediyoruz. Yani ivmesi yedi buçuk metre bölü saniye kare. Cevap E. Örnek dört. Bir aracın tavanına bağlı cisim araca göre şekildeki konumdayken alfa açısı değişmiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Cisim düşeyde öne göre öne doğru açılmış, düşeyle açı yapmış. O zaman araç bir yönünde yavaşlamakta olabilir ya da iki yönünde hızlanıyor olabilir.
Düşeyle belli bir açı yaptığı için, araç ivmeli hareket ettiği için cisim dengede olamaz. Cevap A. Asansör içindeki cisme etki eden kuvvetler. Bir asansör A şeklindeki gibi durgun ise tavana iple bağlı cisme etki eden net kuvvet tabii ki de sıfırdır. T bir eksi M G eşittir sıfır, yani T bir eşittir M G diyoruz. Asansör B şeklindeki gibi sabit hızlı yukarı doğru hareket ediyorsa e, net kuvvet yine sıfır olması gerekecek. Yine T iki yukarı doğru aşağı doğru M G'ye eşittir diyeceğiz. Sabit hızla hareket ettiği için. Asansör C şeklindeki gibi A ivmesiyle hızlanırsa cismin dengede olması mümkün değil. Cisme yukarı yönde M A kadar net kuvvet etki etmesi gerekecek. Yukarıya doğru F net eşittir M A'nın etkisinde. E, T üç yukarıya doğru çekiyor. M G aşağı doğru çekiyor. Eşit olacaktır M çarpı A'ya. M G'yi karşıya attığımızda T üç ip gerilmesi ağırlıktan daha büyük M G artı M A kadar olur. Asansör D şeklinde olduğu gibi yukarı yönde ilerlerken A ivmesiyle yavaşlarsa cisme hareketine zıt yönde M A kadar net kuvvet etki eder. Yukarı doğru yavaşlayabilmesi için etki eden net kuvvetin aşağı doğru olması lazım. Eşittir M A diyoruz. Aşağı doğru M G'miz var. Bundan ip gerilmesini çıkarttığımızda M A'ya eşit olacak. T dördü yalnız bıraktığımızda M G eksi M A elde edeceğiz. Örnek beş. Tavanına beş kilogram kütleli cisim asılı olan asansör şekildeki gibi yukarı yönde üç metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanırsa ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye soruluyor. Yukarı doğru hızlandığına göre yukarı doğru net bir kuvvetimiz var. Eşittir M A yazacağız. Cismi yukarı doğru ip gerilmesi çekiyor. Aşağı doğru ağırlığı elli Newton çekiyor. Bu yüzden T eksi elli eşittir beş çarpı üç yazıyoruz. Buradan ip gerilmesi altmış beş Newton'a geliyor. Cevap B. Örnek altı. Aşağı yönde ilerleyen şekildeki asansör üç metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlamaya başlıyor. İpte oluşan gerilme kuvvetini arıyoruz.
Aşağı yönde yavaşladığına göre yukarı doğru net bir kuvvet olması gerekecek. Buna M A'yı eşitleyeceğiz. İp cismi yukarıya doğru çekerken ağırlığı yirmi Newton cismi aşağı doğru çekiyor. Net kuvvetim yukarı doğru olduğu için ip eksi yirmi eşittir iki çarpı ivmeden ip gerilmemiz yirmi altı Newton'a geliyor. Cevap E. İki cisim arasında sürtünme varsa, sistemde yalnızca K ile L cismi arasında sürtünme varsa, cisimler F kuvvetinin etkisinde şekildeki gibi ilerlerken K cismi L üzerinden kaymıyorsa, K cismini artı X yönünde hareket ettiren kuvvet, K cismini etki eden sürtünme kuvvetidir. K cismini etki eden sürtünme kuvveti F K ise F K eşittir M K çarpı A'ya eşit olması gerekecek. F kuvveti iki cismi birlikte çektiği için F kuvveti eşittir toplam kütle çarpı sistemin ivmesi yazılır. Bu değer aynı zamanda cisimleri birbirinden ayırmadan hareket ettiren F kuvvetinin de maksimum değeridir. F max eşittir toplam kütle çarpı sistemin ivmesi, yani A'nın ivmesi. Bunu buraya A'nın yerine F K bölü M K yazabiliyoruz. Eğer kuvvet K cismine uygulansaydı o zaman da F max eşittir toplam kütle çarpı sürtünme kuvveti bölü L'nin kütlesi yazılacaktı. Örnek yedi. Sürtünmesiz yatay düzlemde M bir ve M iki kütleli cisimler yirmi beş Newton'luk kuvvetle şekildeki gibi hareket ettirildiğinde M bir kütlesi kaymadan ilerliyor. Buna göre M bir kütleli cisme etkeden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Öncelikle M bir için sürtünme kuvveti eşittir M birin kütlesi çarpı A yazıyoruz. Buradan A'mız F S bölü üç bulunuyor. Daha sonra hareket ettiren kuvvet maksimumdaysa eşit olacaktır. Toplam kütle çarpı sistemin ivmesi, bu da M birin ivmesi F S bölü üç. Değerleri yazıyorum. yirmi beş eşittir beş çarpı F S bölü üç. Buradan F S'miz on beş Newton'a gelecektir. Cevap A. Örnek sekiz. Şekildeki düzenekte yatay düzlem sürtünmesiz iki cisim arasındaki statik sürtünme katsayısı sıfır nokta altıdır. Demek ki X'e etkeden sürtünme kuvveti K çarpı M çarpı G'den, K'yı sıfır virgül altı verdi. Kütlesi üç, G'si on. on sekiz Newton'luk sürtünme var. E bu sürtünme kuvveti M X'e A kazandıracak. on sekiz eşittir üç çarpı A X'ten. X'in ivmesi, Y'nin ivmesi yani sistemin ivmesi altı metre bölü saniye kare çıkacak. Y'ye etki edecek maksimum kuvvet toplamda iki kilogram ve üç kilograma altı metre bölü saniye karelik ivme kazandırması gerekiyor. Buradan maksimum kuvvet otuz Newton bulunur. Cevap C. Örnek dokuz. P yükü sürtünmeli araç yüzeyi üzerinde şekildeki gibi konulmuştur. Araç yatay yolda durgun halden sabit ivmeyle hızlanıyor ve daha sonra sabit hızla hareketine devam ediyor. P cismi araç üzerinde yerini değiştirmediğine göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. bir. Hızlanma sürecinde P cismine sürtünme kuvveti ivme kazandırmış mıdır? Evet. Sürtünmeli zeminde araçla birlikte hareket edebiliyorsa bunun sebebi sürtünme kuvvetidir. Sabit hızla ilerleme sürecinde P cismine statik sürtünme kuvveti etki etmeyecektir. Net kuvvetinin sıfır olması gerekiyor. Sabit hızla ilerleme sürecinde P cismine sürtünme kuvveti etki etmemiştir. Doğrudur. bir ve üç cevap C. Örnek on. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda bir kamyon yatay ve doğrusal bir yolda doğu yönünde sabit hızla yol almaktadır. Bir sandık bu kamyonun yatay düzlem olan kasasının üzerindedir ve kamyona göre durgun haldedir. Bu durumda yere göre durgun bir gözlemciye göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Kamyon sandığa yatay doğrultuda doğu yönünde bir kuvvet uygulamakta mıdır? Hayır, sabit hızla hareket ettiği için net bir kuvvetin olmaması gerekiyor. Sandık kamyona düşey doğrultuda aşağıya doğru ağırlığı yönünde ağırlığı kadar bir kuvvet uyguluyor. Doğrudur. Sandık sabit hızla hareket ettiği için üzerine etkeden net kuvvetin sıfır olması gerekecek. Doğrudur. Cevap D. Örnek on bir.
Yatay düzlemin sürtünmesiz olduğu şekildeki düzenekte K L cisimlerinin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül dörtmüş. K'nın kütlesi iki kilogram, L'nin kütlesi beş kilogram, uygulanan kuvvet otuz olduğuna göre cisimlerin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diye soruyor. K'ya etkeden kuvvetlere baktığımızda ip K'yı sağa doğru çekecek, sürtünme kuvveti ise sola doğru bu işi zorlaştıracaktır. Sürtünme kuvveti K çarpı N olduğu için K'mız sıfır virgül dört, L'nin K'ya uyguladığı tepki kuvveti ağırlığı kadar yirmi Newton. Buradan sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü sekiz Newton olarak buluyoruz. K, L hareket ettiğinde sağa doğru hareket edecektir. Yani ip eksi sürtünme kuvveti K'ya A ivmesi kazandıracak. F S'yi sekiz olarak bulmuştuk. Karşı tarafa attığımızda ip gerilmesinin iki A artı sekiz olduğunu buluyoruz. L'ye baktığımızda L'ye K'nın tersi yönünde bir sürtünme kuvveti etki eder ve ip gerilmesi de aynı şekilde L'nin hareketini zorlaştırır. L'ye etki eden net kuvvet F eksi ip gerilmesi eksi sürtünme kuvveti eşit olacaktır. L'nin kütlesi beşti. İvmesi K ile aynı olacak. Yani ona da A yazdım. İp gerilmesini az önce bulmuştuk. F eksi iki A artı sekiz eksi sürtünme kuvvetimiz sekiz Newton eşittir beş A'ya. İşlemleri devam ettirelim. F eksi iki A eksi sekiz eksi sekiz beş A'ya. F artık yerine yazabilirim. otuz Newton olarak verilmişti. otuzdan on altı çıkarttığımızda on dört eşittir yedi A'ya, A eşittir iki metre bölü saniye kareye. Cevap B. Örnek on iki. Şekildeki sistemde yalnız iki kilogramlık K ile beş kilogramlık L kütleleri arasında sürtünme vardır ve kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül dörttür. L kütlesi büyüklüğü otuz yedi Newton olan F kuvvetiyle çekilirse L'nin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diye sorulmuş. Önce sürtünmeyi oluşturuyorum. K çarpı N formülünden sıfır virgül dört çarpı K'nın ağırlığından sekiz Newton'luk sürtünmeyi buluyorum.
K'yı sağa doğru ip hareket ettirirken sola doğru sekiz Newton'luk F S oluşacak. K sağa doğru A ivmesiyle ivmelenecek. L ise sola doğru A ivmesiyle ivmelenecek. İvmesiyle ivmelenecek. Bu esnada L'ye geriye doğru ip gerilmesi ve geriye doğru sekiz Newton'luk sürtünme etki edecek. K için F net yazıyorum. İp eksi sekiz Newton eşit olacak iki çarpı A'ya. L için F net yazıyorum. otuz yedi eksi ip gerilmesi eksi sekiz Newton eşit olacak beş çarpı A'ya. İvmeyi arıyoruz. Şurada ip gerilmesini yalnız bırakıp aşağıdaki denklemde yerine yazıyorum. otuz yedi eksi iki A eksi sekiz Newton eksi sekiz Newton eşittir beş A. otuz yediden on altıyı çıkarttığımızda yirmi bir eşittir yedi A. Buradan da A üç metre bölü saniye kare olarak bulunuyor. Cevap C.